Kısa sürmüş havuz sefası.
Kocana da söyledim. Nalları diken adama duacıyım.
Metresine olan hırsını senden aldı değil mi?
Çok gergin İclal. Patlamaya hazır bir bomba gibi.
Patlasın Fırat. Patlasın, atsın o kalbindeki pisliği. Şuna bak ya. Bir de gizli gizli telefonla konuşuyor. Şunun yüzsüzlüğüne bak. Nefret ediyorum şu kızdan. Hiç kimseden, hiçbir şeyden nefret etmediğim kadar çok nefret ediyorum. Bana çektirdiği işkencenin aynısını çeksin istiyorum. Gözümün içine baka baka benimle nasıl oynadıysa aynı şekilde oynamak istiyorum onunla. Bu kızın benim kocamı tanıdığı güne lanet etmesini istiyorum.
Kerem Sancaktar. Hadi git biraz kaşı. Tam zamanı.
Bütün gece seni bekledim. Bile bile gelmedin. Benim de kızdığım şeyler var. Ama bu sefer inatlaşmaya izin vermeyeceğim. Konuşacağız. Sen bana ne kadar kızarsan kız, bir daha dün geceki gibi kaçamayacaksın benden.
Ne oldu Nur? Ekildin mi?
Bütün gece seni bekledim. Bile bile gelmedin. Benim de kızdığım şeyler var. Ama bu sefer inatlaşmaya izin vermeyeceğim. Konuşacağız. Sen bana ne kadar kızarsan kız, bir daha dün geceki gibi kaçamayacaksın benden.
Ne diyorsun sen ya? Bütün gece beklemişmiş. Gecenin köründe geldim. Benden habersiz nerede bekledin? Kafan mı güzel senin?
Ay hadi canım, kıvırma işte. Duydum seni. Sevgiline sesli mesaj bırakıyordum.
İclal Hanım, lütfen.
Ne lütfen Nur? Ha? Ne lütfen? Ekilmişsin işte. Trip atıyorsun. Ne var bunda bu kadar abartacak? Ne var bunda bu kadar utanıp sıkılacak?
Bakın, çok kötü bir şey yaşadınız. Sizi böyle kendinizi toplamış görmek çok güzel. Ama ben bu konuyu sizinle konuşmak istemiyorum.
Neden konuşmak istemiyorsun Nur? Yoksa şu gizemli sevgilini öğrenmemden mi korkuyorsun? Ne oldu? <laughs> Ne oldu ya, şu haline bak. Ne bu yüzünde gördüğüm? Panik mi? Yok ya. Panik gibi basit bir şey değil sanki bu.
Ne diyorsunuz siz?
Korku diyorum Nur. Niye yüzüne her baktığımda korku görüyorum ben senin?
Siz biliyorsunuz.
<laughs> Neyi biliyorum Nur? Aa.
Ne oluyor? Bir şey mi oldu?
Sevgilim, ben Nur'u öyle biraz sıkıştırayım dedim ama biraz fazla üstüne gittim galiba. Hemen utandı. Ay ama Nur sen de çok sıkıcısın vallahi ya. Sevgilim, ben Nur'u sevgilisine sesli mesaj bırakırken yakaladım. O da hemen utandı. Yani 2 dakika bir kız kıza sohbet edemiyor insan seninle. Hemen utanıp kaçıyorsun. Ne var yazmış işte bütün gazeteler çarşaf çarşaf. Kerem Sancaktar'la beraber misin yani? Ay şu surata bak ya. Tamam. Tamam, belki ateş olmayan yerden duman çıkarmışlardır, ne bileyim ben. Ben sonuçta gazetelerin yalancısıyım.
Yani gazetelerde çıkan haberlerden bu kadar utandıysan ajansın bir tekzip yayınlar herhalde. Ya da el ele verip reklamın iyisi kötüsü olmaz mı diyeceksiniz? Hı?
Sevgilim hadi ya, biz seni böyle saçma sapan şeylerle daha fazla meşgul etmeyelim.
Tabii. Saçmalık. Saçma sapan şeyler. Saçma sapan şeyler. Saçma sapan şeyler.
Yiğit Bey, ben de geliyorum. Beni de bekleyin.
Nur, anlamadım ben. Sen nereye gidiyorsun Yiğit'le?
Fırat Bey'i bekleyip zaman kaybetmeye gerek yok. Şehirde işlerim var.
Ne olur hanım? Yürek mi yediniz?
Yedim. Yiğit Bey, sayenizde onu da yedim. Konuşacağımız bir yere çek.
Ne?
Pislik ya. Yılan kız. Yılansın sen pislik. Pislik ya.
İclal!
Ne?
Ne bağırıyorsun? Bağırma. Ne bağırıyorsun? Yürü, halası malası biri duyacak. Yürü, yürü. Yürü. Bir de orada bağırıyor. Yürü dedim.